Evet, bugün sizlerle birlikte yeni gelen kargomuzu açacağız. Yani şu kargomuzu açacağız. Şimdi ben bu şuradan bir yerden bir maket bıçağı bir şeyler bulayım. Keselim bakalım içinde ne vardı. Ben bile hatırlamam yani, düşünün o kadarını. Şöyle aşağıda açacağım ama şöyle açtım zaten yarısını. Hmm. Rampage'in şöyle göstereceğim. Rampage'in ee, klavyesi R G B klavyesinin içerisinde göndermişler. Şöyle hemen açalım. Bakalım içinde ne vardı, hatırlamıyorum yani ne sipariş vermiştik. Arkadaşımdan bunlar bana geldi yine. Test etmem için göndermişti. Şimdi şöyle bir küçük bir paketimiz çıktı. Hemen bunu açalım. Hmm, antistatik poşette göndermiş. Bir tane Intel'in bir terabaytlık N V M'si, şöyle göstereceğim. Intel'in. Diğeri iki yüz kırklık Kingston'un S S D'si. Şöyle göstereceğim. Buradan zaten gözüküyordur iki yüz kırklık oldu da. Bir tane de evet, bir tane de Western Digital'in görmüyorum ne? Western Digital'in dört yüz seksen gigabaytlık N V M S S D'si bu da. Şimdi esas babaya gelelim. Bir tane ekran kartı göndereceğim sana diyordu. O da sürpriz olsun diyordu. Bir açalım bakalım. Kartı şimdi çizmeyelim durduk yere. Hmm. Bir ekran kartı çıktı. Ama sağlam bir ekran kartı.
Yani şöyle göstereceğim. Vega altmış dörtmüş. Zaten söylüyordu sana Vega altmış dört göndereceğim diye. Evet, kartımız geldi. Ama bayağı bir ağırmış. Vega altmış dört H B M iki bellekli sekiz gigabayt ekran kartımız hayırlı uğurlu olsun. Ee, sekiz artı sekiz pin güç istiyor arkadaş. Oradaki şurada bir tane pinleri var kendine ait. O pinlerle bizim bir işimiz yok. Şöyle göstereceğim. Kart hiçbir şekilde açılmamış bu arada. Şuradaki bandrolünü görüyorsunuz zaten. Şimdi ben bunu alıp buradaki test sisteminde test edeceğim. yedi yüz altı Thermaltake'in güç kaynağı. i yedi kırk yedi doksan işlemcimiz. on sekiz gigabayt RAM'imiz. Ee, e, R X beş yüz seksen e, X F X'in ekran kartını takmıştım. Bunun testini yapıyordum. Zaten şurada da görürsünüz. Bunun testini yapıyordum. Bunda şu anda i yedi sekiz gigabayt RAM, beş yüz seksen ekran kartı var. Bu da sekizlik. Bu diğer ekran kartı da sekizlik. Bir testi tabi tutalım bakalım ne yapacak, ne yapmayacak. Ona göre testlerini yapıp te- tekrardan geri geleceğim. Takipte kalmayı unutmayın.